Arkadaşlar ben Fen Bilgisi Öğretmeni Uğur Tarım. Şimdi tahtamızın üzerine şeker döktüm. Şekerin üzerine potasyum permanganat dökeceğim ve tahtayla üzerine şöyle bir sürteceğim. Ee, bakalım bu yolla ateş yakabileceğim mi arkadaşlar? Şimdi hemen üzerine bir miktar potasyum permanganat dökeyim. Evet, biraz fazla bile döktüm. Sonra üzerinden bir etki yapacağım şöyle. Bakalım ateş yakabileceğiz mi böyle? Evet, gördüğünüz gibi sürtünmenin etkisiyle potasyum permanganatımızı ne yaptık arkadaşlar? Yaktık. Birçok arkadaşımızın olmaz diyordu. Gördüğünüz gibi şeker ve potasyum permanganatla karıştırdık. Üzerinde şundan belirli bir süre sürttükten sonra karışımımız yandı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.